Herkese merhaba. Nefis Maceralarım kanalına ve mutfağına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltı için hazırladığım pratik pizza böreklerin tarifini vereceğim. Hazırlığı sadece bir on dakika gibi bir sürenizi alacak. Sonrasında böreklerinizi fırına gönderip hemen diğer kahvaltılık ikramlarınızı hazırlayabilirsiniz. Öncelikle sizlerden ricam tarife geçmeden önce bana destek olmak için tarifime beğeni yapmanız ve yorumlara da bir kalp bırakmanız. Ve hemen tarife geçiyorum. Ben bu tarif için iki adet yufka kullandım. Sizler tabii ki kişi sayısına göre miktarı arttırabilirsiniz. iki adet yufkadan toplamda sekiz adet börek elde ettim. Yufkaları öncelikle ikiye katlayıp öyle orta kısımdan kesiyorum ve daha sonrasında yine her bir yufkayı açıp üst üste getirerek yine ortadan keserek e, toplamda bir yufkayı dörde bölmüş oluyorum. Tabii ki kesme şekliniz kendinize kalmış. Yani nasıl kolay geliyorsa o şekilde kesebilirsiniz yufkalarınızı. Sonuç olarak bir adet yufkadan dört adet e, parça elde etmemiz gerekiyor. Ve sonrasında da bir su bardağı süte bir adet yumurta sarısını kırıp iyice böyle çırpıyorum. Yumurta fırçamla gerçekleştirdim ben bu kısmı. Ayrıca çırpıcı da kullanabilirsiniz. Bu hazırladığım sostan her bir yufkanın üzerine yumurta fırçamla sürüyorum. Çok da fazla sos sürmenize gerek yok ama çok e, yani az da yapmayın. Bu sos sayesinde böreğimizin içerisi böyle güzel, lezzetli, yumuşak olacak. Aynı zamanda dış kısmı kızardığı için de çıtır olacak böreğimiz. Şöyle yufkanın geniş kısmına kaşar peyniri rendesi ekliyorum. Dilerseniz içerisine beyaz peyniri de katabilirsiniz. Ben ana malzemeleri veriyorum. Çeşitlendirmek sizlere kalmış. Bu şekilde rulo yapıyorum. Ve rulo yaptıktan sonra da böyle birbiri etrafında dolayarak gül şeklini veriyorum. Klasik e, gül börekleri gibi. Her bir yufkayı bu şekilde devam ediyorum. Söylediğim gibi toplamda sekiz adet börek elde edeceğiz. Verdiğim sos miktarı da e, bu böreğe kadar, yani sekiz adete kadar, duruma göre daha fazla yapacaksanız miktarı artırabilirsiniz. Kahvaltılık olarak en çok hangi tarifi e, seviyorsunuz? Bir sonraki tarif ne olsun istersiniz? E, bana yorum olarak yazabilirsiniz. Bir sonraki çekimi sizler için yapabilirim. Hangi tarifi isterseniz o tarifi sizin için çekerim.
Bu şekilde yine sarmaya devam ediyorum. Ve pişirme kağıdı serdiğim tepsime dizeceğim. Bu arada hangi illerden beni izliyorsanız yorumlarda bir selamınızı bekliyorum. Merak ediyorum nerelerden izliyorsunuz. Yorumlara bırakırsanız çok sevinirim. Sizlerle iletişim halinde olmak da beni motive ediyor. Burada yalnız olmadığımı biraz daha anlıyorum. Evet, pişirme kağıdı serdiğim böyle borcamın içerisine ben böreklerimi dizdim. Ve kalan sostan yine böreklerin üst kısmına sürüyorum öncelikle. Söylediğim gibi bu sos miktarı yufkaların iç kısmına ve üzeri için sürmeye tam yeterli bir miktar. Yani kesinlikle az değil, fazla da gelmez sosunuz. Tarife tam olarak uyduğunuzda güzel sonuçlar elde edeceğinizi düşünüyorum. Üzeri için ben ekstradan ajvar sos ekledim. Yazın hazırladığım ajvar sostan bu patlıcanlı, işte köz biberli, domatesli yazın hazırladığım ajvar sostan kullandım. Sizler dilerseniz salça kullanabilirsiniz. Kahvaltılık salça, işte kahvaltılık domates sosu gibi soslar kullanabilirsiniz. Benim elimde hazır olduğu için biraz da hani lezzet katmak için bu sostan kullanmayı tercih ettim. Dilerseniz salçayı bir diş sarımsakla birlikte kavurduktan sonra üzerine böreklerinizin sürebilirsiniz. Biraz da baharatlarla lezzetlendirdikten sonra güzel bir sos olacaktır o şekilde de. Bu aşamada artık fırınımızı da yüz seksen derece alt üst ısıtma ayarıyla ısıtalım. Önceden ısınmış fırında böreklerimizi pişireceğiz. Bu noktada ısıttığınızda siz işinizi bitirene kadar fırınınızda ısınmış olacak. Ben böyle bir adet Charleston biberi, benim Charleston biberim biraz büyüktü, yeterli geldi. Sizler boyutuna göre iki adet de kullanabilirsiniz tabii ki. Charleston biberi minik minik doğrayarak üzerlerine ekledim böreklerimin. Bu malzemeleri çeşitlendirebilirsiniz. İşte kapya biber, zeytin gibi hani farklı malzemeler de ekleyebilirsiniz. Ben üzerine biber ve biraz daha biraz da dana füme kullandım. Bu iki malzememi ekledikten sonra artık böreklerimin son aşamasına gelmek üzereyim. Daha sonra böreklerim fırında pişerken ben hemen diğer e, işlemlerime, yani diğer kahvaltılıklarımı hazırlamaya devam ediyorum. Bu tarifi tabii ki sadece kahvaltıya değil, e, farklı vakitlerde yemek için de hazırlayabilirsiniz. Beş çayınıza yapabilirsiniz ya da özel günleriniz için de e, farklı bir alternatif olacaktır.
Yapımının kolay olması, böyle e, klasik patatesli, peynirli böreklerden de farklı olmasıyla da e, sofralarınızda e, gözde tariflerden bir tanesi olacak, emin olabilirsiniz. Malzemelerimi ekledikten sonra elimle de bir hafifçe bastırarak e, bir miktar birbirine yapışmasını sağlıyorum. Ve sonrasında da fırına göndermeden önceki son şekli böyle. Ve bu aşamada artık ısınmış fırınıma, önceden ısınmış yüz seksen derece fırınıma böreklerimi gönderiyorum. Fansız fırında pişiriyoruz. Fanlı ayarda pişirmeyin. Fırından çıktıktan sonra bu şekilde. Şöyle ki fırından tamamen yani çıkarmadan önce, yani bir on dakika öncesinde gibi düşünebilirsiniz. Üzerine kaşar peyniri rendesi ilave ediyorum. Kaşar peyniri rendesi de eridikten sonra hem bu üst kısımdaki malzemelerin biraz daha birbirine yapışmasını sağlıyor. Hem de daha hoş, daha güzel bir lezzete kavuşmasını sağlıyor böreklerimizin. Kaşar peynirlerini yerleştirdikten sonra tekrar fırına gönderiyorum ve eriyip böyle bir miktar kızarana kadar tekrar pişmeye bırakıyorum. Ve son hali de böyle oluyor. Umarım beğenmişsinizdir. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Deneyenler mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Bana Instagram'dan da fotoğraflarını gönderebilirsiniz. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle diyelim. Şimdilik hoşça kalın.